yirmi birinci. Ey insanlar! Sizi ve sizden öncekileri yaratan Rabbinize kulluk ediniz. Umulur ki, böylece korunmuş olursunuz. yirmi ikinci. O Rab ki, yeri sizin için bir döşek, göğü de, kubbemsi, bir tavan yaptı. Gökten. altmış iki, altmış iki, Muhtasar I İbni Kesir, bir bölü otuz üç. Muhammed Ali Es-Sabuni, Safvetü't Tefasir, Ensar Neşriyat, bir bölü altmış beş. altmış üç, altmış üç, Bakara Suresi, iki bölü iki yüz elli yedi altmış dört, altmış dört, En'am Suresi, altı bölü bir. altmış beş, altmış beş, aynı sure, yüz elli üç. altmış altı, altmış altı, Muhammed Ali Es-Sabuni, Safvetü't Tefasir, Ensar Neşriyat, bir bölü altmış beş eksi altmış altı. Su indirerek onunla, size besin olsun diye çeşitli ürünler çıkardı. Artık bunu bile bile Allah'a şirk koşmayın. yirmi üçüncü. Eğer kulumuza indirdiklerimizden herhangi bir şüpheye düşüyorsanız, haydi onun benzeri bir sure getirin, eğer iddianızda doğru iseniz Allah'tan gayri şahitlerinizi, yardımcılarınızı da çağırın. yirmi dördüncü. Bunu yapamazsanız, ki, elbette yapamayacaksınız yakıtı, insan ve taş olan cehennem ateşinden sakının. O ateş kafirler için hazırlanmıştır. yirmi beşinci. İman edip iyi hareket ve davranışlarda bulunanlar için, içinden ırmaklar akan cennetler olduğunu müjdele. O cennetlerdeki bir meyveden kendilerine rızık olarak yedirildiği vakit, bundan önce bize verilenlerdendir bu, derler. Bu rızıklar onlara birbirine benzer olarak verilmiştir. Onlar için cennette tertemiz eşler de vardır. Ve onlar orada ebedi kalıcıdırlar. Bu ayetlerin önceki ayetlerle münasebeti. Yüce Allah önceki ayetlerde insanları müminler, kafirler ve münafıklar olarak üç sınıfa ayırdı, onların hususiyetlerinden olan saadet veya bedbahtlığı, iman veya nifakı ve onlarla ilgili derbi meselleri anlatıp sapıklık yollarını açıkladı. Bu ayetlerde de kendisinin birliğini gösteren de eksi bir i bir ve şahitleri zikretti. Kendisine şükretmeleri için insanlara nimetlerini tanıttı ve hepsine birden, ey insanlar! Diye hitap etti. Bu hitap, yaratmak ve rızık vermek suretiyle insanlara yapılan ihsanları sayıp dökerek bütün gruplara yöneltilen bir hilap şeklidir. Yüce Allah insanların kalplerinden şek ve şüphe tohumlarını çıkarıp atmak için, Kur'an mucizesini en açık delil ve en parlak bir ifade ile onlara açıkladı. altmış yedi, altmış yedi. Kelimelerin izahı. Sizi yarattı. Halk, icat etmek ve örneği olmaksızın yaratmaktır. Bu kelimenin lugat manası, ölçmek demektir. Bir kimse takunyayı ölçü aleti ile ölçüp düzgün bir şekilde yaptığında Araplar halekannale derler. Tulum yapmak için deriyi ölçtüğünde de, halekağı edime derler. Ekak şöyle der. Ne ölçtüysem onu kestim, ne vaat ettiysem onu yerine getirdim. Föraş, üzerinde insanların oturduğu ve yatıp uyuduğu yatak ve beşik demektir.
Bina, kubbe, çadır veya ev gibi bina edilen şeylerdir. Bu kelime, denk, benzer ve nazir manalarına gelen nid kelimesinin çoğuludur. Kelam alimleri, Allah'ın benzen ve zıddı yoktur, derler. Şair Hassan da şöyle der, sen onun dengi olmadığın halde onu hiciv mi ediyorsun? İkinizden kötü olanı iyi olana fedadır. altmış sekiz, altmış sekiz. Zemahşeri bu kelimeyi şöyle açıklar, nid, misil yani benzer demektir. Bu kelime ancak muhalif ve muarız için kullandır. Cerir şöyle der. Teymi bana denklerini sayıyorsunuz. altmış dokuz, altmış dokuz. altmış yedi, altmış yedi, Muhammed Ali Es-Sabuni, Safvetü't Tefasir, Ensar Neşriyat, bir bölü altmış sekiz. altmış sekiz, altmış sekiz, Kurtubul bir bölü yirmi üç bin altmış dokuz, altmış dokuz, Keşaf, bir bölü yetmiş iki. Veküt, ateşte yakılan odundur. Kurtubi şöyle der, veküt isim olup odun, vukut ise, mastar olup yanmak manasınadır. yetmiş, yetmiş. Hazırlanmış manasına olup idad mastandan gelmektedir. Beyzavi şöyle der, bu kelime, onlar için hazırlanmış ve onlara azap için malzeme yapılmış, manasınadır. yetmiş bir, yetmiş bir. Bu kelimenin ismi olan beşaret, sevinçten yüz hatlarının değişmesine sebep olan sevindirici haber, müjde manasına gelir. Kötü bir haber için kullanıldığında, şu ayette olduğu gibi, alay, manası ifade eder, altın ve gümüşü yığıp da, onları Allah yolunda harcamayan bir arın var ya, işte onlara acıklı bir azabı müjdele yetmiş iki, yetmiş iki, ayeti bunu ifade eder. Eş, manasına gelen kelimesinin çoğulu olup erkek ve dişi için kullanılır. Ey Adem, sen ve eşin cennette yerleşin yetmiş üç, yetmiş üç, mealindeki ayette de bu manada kullanılmıştır. Kadın erkeğin, bir erkek de kadının zevcidir. Asmai, Araplar, müennes olarak zevce kelimesini hemen hemen hiç kullanmamışlardır. Der. Sürekli olarak kalırlar, demektir. yetmiş dört, yetmiş dört. Ayetlerin tefsiri. Yüce Allah, birlik ve kudretini gösteren delillere kulların dikkatini çekerek şöyle buyuruyor. yirmi birinci. Ey Ademoğulları! Allah'ın size verdiği değerli nimetleri hatırlayınız. Sizi yoktan var eden ve büyütüp besleyen Rabbiniz Allah'a ibadet ediniz. Onu birleyerek, şükrederek ve itaat ederek O'na kulluk ediniz. Sizi kudretiyle yoktan var eden ve sizden önceki milletleri yaratan O'dur. İşte o Allah'a ibadet edin ki, müttekiler zümresinden yani hidayet ve felaha kavuşanlar zümresinden olasınız. Beyzavi der ki, Yüce Allah önceki ayetlerde mükellef grupları sıra ile zikrettikten sonra bu ayetlerde, dinleyiciyi tahrik etmek ve gayrete getirmek, ibadetin önemini ve onun şanının büyüklüğünü göstermek için üçüncü şahsa hitaptan ikinci şahsa hitaba dönerek doğrudan doğruya, ey insanlar! Diye hitap etti. Şeklindeki nida edatı, müstakil olarak tekit manalarını ifade ettiği için Kur'an'da çok kullanılmıştır. Önemine binaen Allah'ın kullarına nida ettiği her şeyin vurgulu ve açık bir şekilde nida edilmesi gerekir.
İnsanların bunu iyice anlamaları, bütün kalpleriyle ona yönelmeleri lazımdır. Halbuki insanların birçoğudur. yetmiş beş, yetmiş beş, bundan sonra Yüce Allah insanlara verdiği nimetleri sayarak şöyle buyurur, yetmiş altı, yetmiş altı. yirmi iki. O, yeryüzünü sizin için bir beşik ve karargah kıldı, yuvarlak olmasına rağmen, açılmış bir yaygı gibi üzerinde yaşar ve karar kılarsınız. Eğer Allah, arzı yetmiş, yetmiş, Kurtubi bir bölü yirmi üç bin sekiz yüz yetmiş bir, yetmiş bir, Beyzavi, bir bölü on sekiz. yetmiş iki, yetmiş iki, Tevbe Suresi, dokuz bölü üç bin dört yüz yetmiş üç, yetmiş üç, Araf Suresi, yedi bölü on dokuz. yetmiş dört, yetmiş dört, Muhammed Ali Es-Sabuni, Safvetü't Tefasir, Ensar Neşriyat, bir bölü altmış sekiz eksi altmış dokuz. yetmiş beş, yetmiş beş, Beyzavi, bir bölü on altı. yetmiş altı, yetmiş altı, Muhammed Ali Es-Sabuni, Safvetü't Tefasir, Ensar Neşriyat, bir bölü altmış dokuz eksi yetmiş. Bu şekilde yer almasaydı, sizin için onun üzerinde durmak ve yaşamak mümkün olmazdı. Beyzavi şöyle der, Allah yer küresini, yayılmış bir döşek gibi insanların üzerinde oturmalarına ve uyumalarına elverişli kıldı. Bu durum, yerin düz olmasını gerektirmez. Zira onun hacmi büyük olduğu için, küre şeklinde olması, üzerinde yaşamaya mani değildir. yetmiş yedi, yetmiş yedi, göğü de yeryüzünün üstünde kubbemsi bir şekilde ona tavan yaptı, kudretiyle bulutlardan tatlı su şeklinde yağmur yağdırdı. O yağmurla size gıda olarak çeşitli meyveler ve sebzeler bitirdi. O halde, ibadet hususunda putları ve insanları Allah'a ortak koşmayınız, halbuki siz onların hiçbir şeyi yaratamayacaklarını ve rızık veremeyeceklerini, Allah'ın tek başına yaratıcı, rızık verici, güç ve kudret sahibi olduğunu biliyorsunuz. İbn Kesir şöyle der, Yüce Allah tek ilah olduğunu açıklamaya, kullarını yoktan yaratması ve onlara bunca nimetler vermesi sebebiyle, nimet verenin sadece kendisi olduğunu ifade ederek başladı. Burada semadan maksat bulutlardır. İnsanların ihtiyacı anında buluttan yağmuru indiren de Yüce Allah'tır. O, bu yağmurla, insanlar ve hayvanlar için rızık olarak birçok ürün ve meyveler yaratır. Bu şu demektir. Allah Teala yaratandır, rızıklandırandır, dünyanın ve o dünyada yaşayanların sahibi ve rızıklarını verendir. İşte bunun içindir ki, ibadete layık olan sadece O'dur, başkası ona ortak koşulamaz. yetmiş sekiz, yetmiş sekiz, Yüce Allah bir olduğunun delillerini zikrettikten sonra, peygamberliğin gerçek oluşunu anlatmak için Kur'an'ın mucize oluşunu delil getirdi. yetmiş dokuz, yetmiş dokuz. yirmi üçüncü. Ey insanlar! Eğer siz, kulumuz ve Resulümüz Muhammed'e indirmiş olduğumuz, ifadesi, kanun koyması ve dizilişinde muciz olan Kur'an'ın doğruluğunda şek ve şüphe ediyorsanız, ihtiva ettiği belaat, fesahat ve beyan sanatlarında, bu Kur'an'ın benzeri bir şuur getiriniz, Kur'an'a benzer getirme hususunda size yardım edecek, Allah'tan başka yardımcılarınızı da çağırınız, yani Allah'tan başka dilediğiniz kimseden yardım isteyiniz.